You'll never know what makes me smiling like this.
Anam anam. Bağışlarınız için çok sağ olun arkadaşlar. Kesiciğinize bereket. Onu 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 ben yapsam yemin ediyorum var ya, bak şunu ben ben yapsam bir yerime kesin dolanır amına koyayım. Bak ciddi söylüyorum.
Cemile, karşındaki adam otuz yaşından sonra telefon sahibi oldu. Rahat ol.
En azından otuz yaşından önce adam oldum.
Göktuğ by the way abone olmuş, hoş geldin.
Görmeyen vardır. Zengin cüzdanı böyle oluyor gençler. Asla kapanmıyor. Ananı sikeyim.
Yo, someone tell me why every single woman wakes up, says good morning, and then goes back to sleep. It's crazy. It's crazy. You would think, you would think that all of them.
Good morning.
Bu neyden dolayı bence biliyor musun? Uyandığında senden de bir günaydın mesajı almak için diye düşünüyorum ne? Bilmiyorum, bana öyle geldi. Yapalım bir. Aleykümselam.
Haydi.
Yok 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 yok, bir dakika. Ne?
Ne yapıyor? Ayak masajı mı yapıyor?
Aynen.
Ayaklarını yıkıyordur canım.
Ayaklarını yıkıyordur kanka, ne yapabilir ki?
Kom op Jan, zet hem op, je kan het!
Bak nasıl yaptı?
Bir şey, hiçbir şey yok.
Dude, I've always wanted to be in one of these videos. Friday Chinatown by Yasuo. Wait, no,
Ananı.
Allah.
Sorguluyor ya.
O hız mıydı bu? Bunu kullanacak mıyız bu hızı?
Ebo.
Kullanacak.
Eski oyunlara gelecek şimdi değil mi?
Allah kahretsin. Buradan uçmamız gerekiyor.
Hadi.
Tamam, soru işaretini bu ters taklamla hallettim ben.
Ah lan!
Somebody said you're like a raccoon. What does that mean?
Götüme sokacağım rakunu da oraya gitmesin rakun. Global bir olmasın
They said they said Kemal is a raccoon.
No, no raccoon.
Yeah,
No raccoon.
Yeah, yeah,
No raccoon ya. No raccoon.
No rakun ya.
Favorite Marvel uh, superhero is
Abi Türkiye'de yeterince oldu zaten. Bunu globale taşımayalım arkadaşlar, bakın.
Kendi Murat X sıfır altı hoş geldin.
Hasan abi izlemiyor değil mi şu an? En İyi güzel.
Hasan abi artı rap verdi çıktı Kemal.
Abi tamam, şu an Tuğkan'ı arıyorum.
İstediğinizi yapıyorum şu an, dramayı çıkartıyorum.
Alo.
Alo abi, ne haber?
Anı mı dinleyesin geldi?
Here I come.
Bir gün üniversitedeyiz.
Oha.
Bu Türk müymüş amına koyayım şimdi, anasının nikahı. Bu kim?
Ya bunun bir Türk geni var mı Allah aşkına bir bakın ya.
Harbi ya.
Oğlum bu anime kızına benziyor.
Bakacağım.
Gerçek değil bu ya.
Instasına.
Sweetie Fox bu kim? Yıldız. <laughs> Ha yok.
Ne yıldızı şimdi? O önemli.
Kanka, biri Hürrem, Mikasa mı Hürrem diyor. Yani şey, oyuncu yıldız, oyun yıldızı. Oyun G T A altı oynuyormuş o. Tamam, devam.
Oo.
Suçlarımdan biri.
Yıldız ama ne yıldızı?
Efendim ya, efendim ne var ne?
Oğlum ben de diyorum ne oluyor, reklam girmiş. Aga be, helal lan.
Mükemmel bir hocasın. Ama kabul et. Öğrencin de mükemmel. Hocam, boynuz kulağa geçti, kabul et.
Lan kulaklığım. Onun avradını dur. Yapma.
If someone ever approaches you and tries to rob you, tell them to stop. Ask them, is it necessary? Is it nice? Do you have my permission? Tell them that you do not want to be touched. If they point a gun at you, tell them that it's illegal.
I was trying to wave to you, but it's black.
I didn't. What, what did you say about me? No, no, no.
Anlamadım bu arada.
Tell them that it's illegal.
I was trying to wave to you, but it's black.
I didn't. What, what did you say about me?
Aa.
No, no, no.
Görememiş de sadece.
<laughs>
Karanlık ya.
Hey! Come on, man.
<laughs>
<laughs>
Kanka mesela atıyorum asansör tam düşerken zıplasam ne olur?
Değil mi? Tam düştüğünde ayağındaysa.
Düşersin.
Bak aynen bak tam düşecek zıplarsam asansör çarpsa ne olur?
Bilmiyorum.
Kurtulurum abi bence.
Bence en fazla bileğin kırılır kanka.
Evet bir yerin kırılır. Ölmezsin bence ama bir yerin kırılır diye düşünüyorum.
Direkt düşmekten iyidir. O durumda zıplarız artık.
Kafana vurursun. Ya kanka kafana vurur. Yani zıplarsan evet yukarıdan böyle bir tak olur ama en azından ölmezsin yani. E
Kanka
Ya kanka
aa
peki tam yere vuracağını nasıl bileceksin?
kanka yani atıyorum düşerken sol sol üst tarafta işte hani mesela atıyorum o onuncu kattasındır, dokuz sekiz yedi altı beş dört olmaz mı öyle?
ilk kez bilmiyorsun.
Ha, olur aynen aynen olur.
Olmaz mı?
Söyler. Çarpıyorum abi.
Mesela birisi diyor ki bak bak birisi diyor ki kafanı çarparsın en fazla.
Çarpışma üç saniyede.
E şöyle yaparım abi bak. Çok basit bir yöntem var abi. Bak. Bak böyle zıplamazsın tamam, böyle yapmazsın. Bak şöyle yaparsın. Bak bak böyle zıplarsın. Kurtulmaz mısın abi? Kafanı böyle bükük. Bak tam şöyle zıplarsın hiçbir şey olmaz. Kafanı da çarpmazsın.
Var ya bilim adamlarının bütün tezleri suya düştü işte.
Oğlum bilim adamları benim şeyimi yesin. Bilmiyorlar abi.
Oydi. Sen şimdi ne dedin bir ma?
Yok abi.
Dilber hocam.
Yok abi bil, bilmiyorlar abi, bilmiyorlar abi. Hani hiç mi akıl etmedi böyle tam zıplarken böyle kendini şöyle top kıvamına getirsen şöyle dursan ölmeyeceksin yani. Anladın mı? En fazla bir yerin kırılır yani. Boynu kırıl boynu kırılmasın da en fazla bir yerin kırılır yani.
Selamünaleyküm. Kanka eli enseye alıyorsun ya,
Aleykümselam.
Aleykümselam.
boynun kırılmaz. Atlarken eli enseye alıyorsun. Boynun nasıl kırılacak?
Ama ne olur ne olmaz. Belki elim ters bir hareket yapacak kendi kendine. Bu arada bilim adamı diye bir şey yoktur. Bilim insanı vardır. Bilgilendirme. Teşekkür. Bravo.
Gerçekten bunun, bunun duyarını mı kastın?
Teşekkürler. <laughs> Gerçek teşekkürler. Böyle bir şeye ihtiyacımız vardı. Chat'imizin zeki olması beni çok mutlu ediyor. Devam.
Ne güzel. Adam gidiyor şu beyaz çizgiye yakın. Tilt oluyorum ondan sonra. Neden sola doğru gidiyorsun acaba?
It is so bad, I want to give you a zero, but that's not possible. So I give you a one.
Bu şarkıyla ne videoları gelecek?
Ödül yazıyor kanka. Araba videosu gelmez inşallah.
Ödüller arabadır.
Oğlum ben daha yakışıklıyım bak.
And I don't care if they little, put them boobs in my face.
Yeah, bitches wanna be like me, okay.
Hepsini TikTok'tan alıyorum, sen rahat ol.
Baba bak burada ayrımcılık var, ben size söyleyeyim. Bak bir tane erkek koymuş, arkaya dört tane kızı yapıştırmış. Bak olmuyor.
Duyar kasma, devam et.
Tamam.
Anlık bir drop mu girdi lan? Ne oldu oğlum? Bir internet al kendine ya.
Bir reklam girdi herhalde araya ben.
Drop girdi, bir şey oldu.
Bir reklam mı var anlamadım bir.
Neyse girdi. Ne varsa girdi kanka.
<laughs> Ne varsa Ne varsa girdi baba.
Ne varsa girdi. Girdi, sen onu bir geri al.
Çok tatlı lan.
Kanka turuncu.
Niye bu kadar çok gitti amına.
Sorun yok. Tamam ben ben kendimi dojladım arkadaşlar. Herkes kendine iyi baksın. Vallahi dojladım kendimi. Vallahi gözlerim var ya fıldır fıldır oldu bir yandan, nasıl kaçacağımı şaşırdım bir yandan. Hop bir oradayım hop bir buradayım, anladın?